Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle limonata yapacağız. Öncelikle limonata yapımına başlamadan önce portakalımızı ve limonlarımızı iyice yıkamamız gerekiyor. Çünkü kabuğunu kullanacağız. Onun için güzel yıkanması gerekiyor. Şimdi başlayabiliriz limonata yapımına. Öncelikle kabuklarını yıkamış olduğumuz portakal ve limonları rendeleyeceğiz. Çok derin rendelemememiz gerekiyor. Acı olabilir. Acı olmaması için daha yüzeysel rendeleyelim. Ben genelde evde kendim yapıyorum. Uzun yıllardır limonatamı, diğer içeceklerimi hazır almıyoruz. Çocuklarım da olunca daha doğal organik şeyler yedirip içirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Sizler de evde kendiniz yapabilirsiniz. Limon ve portakalımızı bu şekilde rendeliyoruz. Rendeledikten sonra kabuklarını soyacağım ben. İsterseniz siz nare hemen yapacaksanız narenciye sıkacağından da sıkabilirsiniz. Ben dondurucuda da sakladığım için bir kısmını dondurucuya atacağım. Bir kısmını da limonata yapacağız. Kabuklarını soymamın nedeni acı olmaması. Eğer kabuklu atarsak biraz acı oluyor limonatamız. Onun için kabuklarını soyuyorum. Evet, soyduktan sonra robotumuza da birazcık dilimleyelim, öyle koyalım. Daha kolay olsun. Şu şekilde.
Şekerimi de ben 1,5 su bardağı yaptım. İsteyen tatlı seviyorsanız biraz daha çok koyabilirsiniz. Ya da şekersiz sevenler şeker koymayabilirler. Arkadaşlar yaklaşık 1 dakika kadar robotumuzu çalıştırdık. Şöyle 1 litre kadar içine su ilave edeceğim. Bu şekilde bir kez daha hemen küçük çalıştıralım. Tamam. Bu şekilde 2 saat kadar limonatamızın durması gerekiyor. Aromasını daha güzel verebilmesi için. 2 saat sonra limonatamızı süzeceğiz. 2 saat kadar bekletmiş olduğumuz limonatamızı şimdi süzelim. Şunun içine koyalım da. İnce bir süzgeçten ya da isterseniz tülbentten geçirebilirsiniz. Bu şekilde. Çok az bir posası kalıyor zaten. Daha sonra biraz daha sulandıralım. Bu şekilde çok az bir posamız kaldı. Bunun üzerine suyunu ilave edeceğim. Hem posadaki şeyde vitamin de girmiş olacak limonatamıza. Bu şekilde.
Limonatamıza biraz daha su ilave edelim. Şu an tamamen 3 litre limonatamız oldu. İsterseniz biraz daha şeker ilavesi yapabilirsiniz tatlı sevenler için. Afiyet olsun.